Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Büyük Taarruz'u anlatacağım. Öncelikle Büyük Taarruz'a gelmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Sakarya Savaşı sonrası duruma bir bakmamız lazım. Burada Sakarya Savaşı'nda tüm gücüyle saldıran Yunan ordusu başarılı olamayınca aldıkları yerlerde kalıcı olmak için savunmaya geçmişlerdir. Yani artık bize saldırı imkanı doğdu. Yunanlar ne yapıyor? Savunmaya geçiyor. Zaten biz Sakarya Meydan Muharebesi'ni anlatırken ne demiştik? Sakarya Meydan Muharebesi bizim son savunma savaşımız. Geri çekilişi artık dur diyor. Ve İtilaf Devletleri Yunan ordusunun zaman kazanması ve toparlanması için bize ateşkes teklifinde bulunuyor. Anadolu'nun boşaltılması talebimizi kabul etmeyince İtilaf Devletleri biz de karşı saldırıya geçiyoruz. Yani bizim amacımız zaten misak-ı milliyi gerçekleştirmek. Bizim sınırlarımız içerisinde e, İtilaf Devleti askerleri bulunduğu sürece, işgal altında olan topraklarımızdan çekilmedikleri sürece bizim bir ateşkese gitmemiz mümkün değil. Hedeflerimizi ne yapmamız lazım? Hedeflerimize ulaşmamız lazım. Burada taarruz kavramının tanımını vermiş bize. Taarruz düşmana hücum etme, düşmana saldırma anlamına gelir. Büyük taarruzda tabii ki Yunanlılarla savaştık. Sakarya'da durdurulan Yunan ordusunu Anadolu'dan atmak için bu sefer biz saldırıyoruz. Zaten Batı cephesinde yapmış olduğumuz savaşlarda beş savaş vardı. Bunları tekrar hatırlatayım ben. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz ya da Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak da karşımıza çıkabilir. Bunların içerisinde dördü savunmaydı, ilk dördü ve sadece bir tanesi bizim saldırdığımız savaştı, o da Büyük Taarruz. Tabii hemen saldırıya geçemiyoruz. Ordunun bir takım ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçların giderilmesi lazım. Yani Sakarya Meydan Muharebesi ile Büyük Taarruz arasında yaklaşık bir yıl bir süre var. Kendimizi toparlayabilmemiz için. Ne gibi hazırlıklar yaptık dediğimizde ordunun yiyecek giyecek cephane ihtiyacı karşılandı. Tekalif Milli Emirleri ile Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisiyle çıkarmış olduğu kanunlardı bunlar. İlk olarak Sakarya Meydan Muharebesi'nde bu kanunların meyvesini yedik. Ee, devamında yine Büyük Taarruz'da da Tekalif Milli Emirleri kapsamında elde edilen kaynaklar kullanıldı. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisi sınırsız uzatıldı. Başlangıçta Mustafa Kemal bunun demokratik bir tutum olmadığını düşünerekten kendine bu yetkinin üç aylığına verilmesi istem- istemişti. Ancak savaş uzayınca, süreç uzayınca meclis tarafından bu yetki uzatıldı ve bu yine meclisin Mustafa Kemal'e olan güvenini gösteriyor.
Sovyet Rusya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan silahlar aldık. Ordunun cephane ihtiyacını karşılamak için. Peki onlar bize neden silah satıyorlar? Çünkü artık onlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra zaten Fransızlar çekilmişti. Öncesinde İtalyanlar çekilmişti. Sovyet Rusya zaten daha öncesinde ilk savaştan çekilen taraftı. Artık onlar e, savaşta bir taraf tutmuyorlar. O nedenle bize silah, cephane satabiliyorlar. Yani bu devletler arasındaki aslında bir bakıma çıkar menfaat ilişkilerini çok net bir şekilde bize gösteriyor. Orduya taarruz eğitimi verildi. Bizim daha önce düzenli ordu tamam kuruldu Batı cephesinde ama daha önce hiçbir şekilde saldırıya geçmedi. Bu anlamda bir deneyimi yok. Ne yapması lazım? Eğitim alması lazım. Saldırı yöntemlerinin öğretilmesi lazım. Yapılan hazırlıklarımızı belli etmemek için işte zaman zaman futbol turnuvaları düzenledik, çeşitli balolar düzenledik. Böylece karşı taraf yani Yunanlar sansın ki biz rehavet, rehavete kapıldık, yani bir rahatladık, ee, işte düzenimizi kaybettik sansınlar diye böyle göstermelik faaliyetlerde de bulunduk. Bu da yine aslında stratejidir. Yunan ordusu ne yaptı peki? Onlar da boş durmadı. Onlar bizim Eskişehir tarafından saldıracağımızı düşünüyordu ve buraya savunma hattı kurmuşlardı. Siperler kazmışlardı, dikenli teller çekmişlerdi, güçlü bir savunma oluşturmuşlardı yani. Burada da o dönemden kalan fotoğrafları görüyorsunuz. Ancak Mustafa Kemal'in planı Eskişehir tarafından saldırmak değildi. O nereden saldıracaktı? Afyon tarafından saldıracak ve düşmanın beklemediği bir noktadan saldırdığı için zaten başarıyı da bu beraberinde getirecek. Ve yirmi altı Ağustos sabahı Afyon Kocatepe'den başlayan ordu taarruzumuz, taarruzumuz karşısında Yunan ordusu yenilmiş ve geri çekilmiştir. Biz Sakarya'da Duatepe'yi bileceğiz demiştik. Büyük Taarruz'da yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde ise Kocatepe'yi bileceğiz. Anahtar yerlerden biridir Kocatepe. Ve geri çekilmeye başlayınca Yunan ordusu biz de onların peşinden gidiyoruz. Ve Mustafa Kemal burada çok meşhur bir sözünü daha söylüyor. Bu söz de çok önemlidir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Peki ne alakası var Akdeniz? Biz Akdeniz'de savaşmıyoruz ki. Daha çok Ege bölgesine savaşıyoruz. O dönemde Ege'ye de Akdeniz adı veriliyordu. Bundan kaynaklı bir e, durum bu. Yani Yunanların peşinden giderek onları Ege Denizi'ne dökeceğiz ve onlara yüzmeyi öğreteceğiz. Ve peşinden giderek biz iki Eylül'de Uşak'ı, altı Eylül'de Balıkesir'i, dokuz Eylül'de İzmir'i, on sekiz Eylül'de de Mudanya'yı düşman işgalinden kurtarıyoruz. Bu tarihler önemlidir. Mesela altı Eylül diye bir ilçesi var Balıkesir'in, işte dokuz Eylül diye bir e, üniversitesi var İzmir'de. Bu günler kurtuluş günleridir bu şehirlerin ve o şehirlerde coşkuyla kutlanır düşman işgalinden kurtuluşu.
Peki Büyük Taarruz'un sonuçları ne? Batı Anadolu düşman işgalinden kurtarıldı. Tamamen Batı Anadolu temizlendi. Kurtuluş Savaşı'nın savaş dönemi bitti, artık diplomatik dönemi başlayacak. Bir sonraki videomuzda zaten Mudanya Ateşkes Antlaşması ve sonraki videoda Lozan Barış Antlaşması'nı anlatacağız. Yani artık savaş yok, masa başında mücadele edeceğiz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın yapılmasına ortam hazırlandı. Yani bir ateşkes istediler ve biz onlarla oturup Mudanya'da bir ateşkes antlaşması imzaladık. Yani barış antlaşması yapılana kadar geçerli olacak maddeleri ortaya koyduk. Ve Fevzi Çakmak'a Mareşallik rütbesi verildi. Bu da önemli bir gelişme. Gelelim bununla ilgili karşımıza çıkan soruya, soru tipine. Bu şekilde yapalım. Evet, tabloya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? iki bin on dokuz bursluluk sınavında çıkmış bir soru ve tablo yorumlama. Hangisine ulaşamayacağımı soruyor bana. Sırayla baktığımda Yunan ordusunun hava saldırı gücü Türk ordusundan yüksektir. Hava saldırı gücü dediğine göre uçağa bakacağım. Uçakta bizim üç tane uçağımız görüyorum. Yunanlarda ise elli. O zaman buna ulaştım. Bu doğru. Türk kuvvetleri Yunan kuvvetlerinden insan gücü olarak zayıftır diyor. İnsan gücü dediğimde nereye bakacağım peki? Subay ve er sayısına bakacağım. Yaklaşık iki yüz yedi bin nereye topluyorum? Subay ve er bölümünü şöyle kutu içine alayım. Bu bölümle şu bölüme bakıyorum ve Yunan kuvvetleri bölümüne bakıyorum. Onların yaklaşık iki yüz yirmi dört bin, bizim ise iki yüz yedi bin civarı. O zaman biz onlardan daha zayıfız. Bu anlamda yorumlayınca bunu da eledik, doğru. Türk ordusu subay sayısı olarak Yunan ordusundan üstündür. Bizim subay sayımıza baktığımızda burada sekiz bin altı yüz elli dokuz, onlarda altı bin beş yüz altmış dördü görüyoruz. Demek ki subay sayısı olarak biz onlardan fazlayız, üstünüz. Tamam, bu da var. Bunu da çıkarımını yaptım. Yunan ordusunun asker kaybı Türk ordusuna göre daha çoktur. Burada var olan asker miktarını veriyor. Hangisinden ne kadar çok asker kaybı olduğu ile ilgili bir bilgi bize vermemiş. Buna ulaşmamız mümkün değil. Yani bu yorumu yapamayız. Güzel bir şekilde tabloyu yorumlayarak sonuca rahat bir şekilde ulaştık. Cevabımız D seçeneği. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.